Bir dakika arkadaşlar. Bu kanaldan gösteriyorum. Ama siz de benim kanalıma şuradan abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün size arkadaşlar Beach Buggy Racing oyunu oynayacağız arkadaşlar. Ee, Beach Buggy Racing arkadaşlar e, yarış oyunu gibi diyebiliriz. Siz işte resimde gördüğünüz gibi böyle bir şöyle bir play diyelim. Ee, oyun internetsiz arkadaşlar. Sadece girişte biraz internet istiyor. İnternetsiz oyun. Mesela arkadaşlar burada sizden hangisini istiyor? Döndüreç mi? Ee, ben bunu seçeceğim arkadaşlar. Böyle daha iyi oynayayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyun böyle arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Ee, oyun yetmiş megabayt arkadaşlar. İnternetsiz bir şekilde oynanıyor arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bugün takipte kalın. Ee, şey gelecek arkadaşlar. Ee, Minecraft e, üçüncü bölüm gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, yarış yapabiliyorsunuz. Daha güçlü zorluklar yarışlar arkadaşlar. Araba kazanıp araba alabilirsiniz. Böyle ben otomatik arkadaşlar kendisi zaten gidiyor. Şöyle ben arkaya biraz bıraktım. Arkadaşlar birazcık dengemi kaybettim.
Aa, bu oymuş arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kazandık. Oyun böyle arkadaşlar. Şu bakın arkadaşlar, ana ekran böyle. Siz şusunuz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi araba değiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada bir sürü leveller bulunuyor arkadaşlar. Sadece bu level bulunuyor arkadaşlar. Bakın bir şeyin içinde bir sürü level bulunuyor arkadaşlar. Ben mesela şu ikinci bölüme gireceğim arkadaşlar. Mesela diyelim. Arkadaşlar. Şöyle yarışımıza başlayalım. Şöyle kalkan alalım arkadaşlar. Şu yengeçler de çıkıyor arkadaşlar. Onlara dikkat edin. Bu arada ben feci bir şekilde çarptım. Ve düştük arkadaşlar. Çok kötü oldu. Galiba beşinciyiz arkadaşlar. Arkadaşlar çok kötü bir şekilde e, beşinci olduk arkadaşlar. Bu sefer iyi yapamadım. Yani arkadaşlar oyun böyleydi. Ee, yani daha fazla göstermeyeyim yani. Oyun dediğim gibi giriş ekranında şöyle çıkalım şöyle bir. Oyunumuzdan çıkalım. Oyun arkadaşlar İngilizce, Türkçe dil yok. Ee, gördüğünüz gibi e, şuradan araba değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan bakın değişik değişik güzel güzel arabalar var arkadaşlar. Arabanızı yükseltebilip geliştirebiliyorsunuz. Sonra buradan arkadaşlar bakın e, sadece bunlar çıkıyormuş arkadaşlar bize. Daha fazla şeyler alıp bunların çıkmasını şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve buradan arkadaşlar e, kişiyi de değiştirebilirsiniz. Mesela gördüğünüz gibi burada bir sürü kişiler var arkadaşlar. Buradan e, alabilirsiniz arkadaşlar. Şu an hepsi kilitli arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi. Yani oyun böyleydi arkadaşlar. Daha fazla göstermeyeceğim arkadaşlar. Ee, Play Store'da mevcut. İlk başta sadece arkadaşlar bir internet istiyor. iki saniyeliğine. Ona tıklayıp arkadaşlar internetsiz oynayabiliyorsunuz. Ee, daha fazla yani göstermem. Yani Play, Play Store'dan arayabilirsiniz arkadaşlar. Beach Buggy Racing diye. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. Ee, kanalıma şuradan aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşürüz.